Evet arkadaşlar, bugün sizlerle inanılmaz bir video yapacağız. Arkadaşlar ben bir tane havaalanında bir terk edilmiş polis arabası gördüm. Ona arkadaşlar bugün bakacağız. Arkadaşlar bir de modifiyeli böyle camlar falan filmli ama tam hatırlamıyorum jantlar falan yani. Bayağı bir ama modifiye vardı arkadaşlar. Arkadaşlar arabamız da çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ama bu ya bazıları küçük gözüküyor. AFRM'yi aldığımız zaman ekran küçük gözüküyor ama telefondan bakın, tamam mı o videolara? Lan biz yanlış yerden. Ya telefondan bakın yani arkadaşlar. Çünkü televizyondan küçük gözüküyor. Bilmiyorum, öyle bir hata oluyor ama bu videoda da olacak mı bilmiyorum. Paylaşıcı göreceğiz. Havaalanı. Arkadaşlar bu arabayla hiç korkmuyorum bak. Şu kadar kilometre var arkadaşlar. Havaalanına. Ama arkadaşlar hiç korkmuyorum çünkü araba zaten uçak gibi gidiyor bakın. Bir hızlı seri şekilde hızlanıyor bir de bakın. BV8'den çok iyi. Arkadaşlar bu değmez yani böyle kötü bir para, çok kötü bir para arkadaşlar. Yani çok ucuz bir araba. Mesela bu gerçek para olsa daha iyi. Yani çok Bugatti'den hızlı gibi ya. Ya Bugatti ile aynı hızda arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah duruyordur araç. Durmuyor. Okey, o neydi, yok o normal araçlardı. Şuraya bakayım. Arkadaşlar çok korkuyorum araç orada değil. Bakayım. Burada yok. Arkadaşlar ne yok bu araç? Arkadaşlar şuraya bir inip bakalım araya. İnşallah vardır. Korktum yani. Burada da yok. Arkadaşlar ama görmüştüm, yalanım yok, görmüştüm yani. Arkadaşlar çok merak ediyorum. Arkadaşlar belki burada değil, karşıda marşıda da olabilir öyle şeyler. Bakacağız arkadaşlar. Yani belki o ev gibi sadece burada yok. Şuralara bir bakalım.
Arkadaşlar ben biraz korktum ya, yok. Araç yok. Arkadaşlar ben araştırdım. Car Simulator 2 çok gizemliymiş. Arkadaşlar şuralara doğru mu gideceğiz acaba ya? Şuralara doğru mu gideceğiz acaba? Bakayım. Arkadaşlar şu an bayağı bir şeyim. Arkadaşlar keşke onun gizemini çözseydim de öyle bulsaydık. Arkadaşlar bir de bir tane daha yerde polis arabası var diyorlar. Burada da vardı da yani hiç olmazsa onun gizemini çözeriz, orada duruyorsa tabii. Allah'ım ya. Nereye gitti lan bu? Arkadaşlar öbürüne bir bakalım. Bizim bu garajımız nerede? Bu garaj değil. Garajımız. Arkadaşlar burada o garaja hiç gerek yok. Şöyle. Arkadaşlar bugün hiçbir gizem de çözmemiş olabiliriz. Şunu bu o garajdaki bir araba. Arkadaşlar şimdi farklı bir garaja geldik. Arkadaşlar birazdan bakacağız onda da. Ama arkadaşlar kötüydü ya. Gerçekten kötü yani. Havaalanında polis arabasını bulamadık. Arkadaşlar şurada diyorlar. İnşallah buradadır. Arkadaşlar bu ne burada yok? Öbür yere bakalım. Arkadaşlar bazıları ya herkes de var ama arkadaşlar ya. Hatta bazıları fark etmeyip geçiyor bile arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar hiç polis arabası bulamadık. O zaman arkadaşlar havaalanı ışınlanalım. Hatta şu daha çabuk ışınlanalım. Arkadaşlar bir de ışınlanmadan önce size söyleyeyim. En son size sürprizlerim var. AFRM'ye da modifiye yaptırdım gördüğünüz gibi. Bom! Arkadaşlar işte ışınlandık. Nerede lan bu ya? Kafayı yiyeceğim ha.
Arkadaşlar yeniden açalım bir. Yeniden açmayı deneyelim uygulamayı. Arkadaşlar belki şimdi çıkacak. Sıfırladık yani. Arkadaşlar ama yani şimdi de çıkmazsa yani kötü. Arkadaşlar hemen ışınlanalım, merak ediyorum yani, gidelim. Bu sefer arkadaşlar ışınlanmayacağım. Arabayla gideceğim. Hı, bu zaten ışınlanmış gibi oluyor. Çok çabuk hızlı gidiyor ya araba. Lan lan. Neyse arkadaşlar, bu bizi hiç durdurmaz. Böyle manyak gideriz arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar hep karıştırıyorum şu havaalanına gitmeleri. Şu köprüde bir yavaş olalım. Abi şimdi de bu araba değişmiş. Bak arkadaşlar çok değişik. Burada şimdi bir tane şey onda duruyordu. Araba değişmiş. Şurada mı? Yok. Ay arkadaşlar korkuyorum ha. Arkadaşlar ne yok bu araba? Aha! Arkadaşlar işte bulduk bu arabayı. Arkadaşlar çok korkmuştum ama şu an çok sevindim. Bakayım açılıyor mu? Arkadaşlar ben hiç bakmadım. Oho. Arkadaşlar bu arabayı çok güzel lan. Bakın jantlar mavi, camlar <laughs> mahvetmişler. Camlar şey yeşil. Arka player ya. Player yazıyor. Allah aşkına oyuncu oyuncu yazıyor. Bunun paralısı. <coughs> Bir dakika. Ha, başla dedim. Arkadaşlar bu ne bu ne? Bu ne bu ne? Arkadaşlar bu para ne lan? Lan bu para ne ya? Arkadaşlar dur bir durdurayım. Arkadaşlar ben bu kadar para kazanacağım lan. İnşallah kazanırım yani.
Arkadaşlar şu an bu polis arabasını kullanıyoruz. Sirenleri açalım. Arkadaşlar ilk defa modifiye polis arabası sürüyor. Ama arkadaşlar acelemiz var işte, o sıkıntı. O süre neye duruyor? Arkadaşlar çok az süremiz var, çok az, çok az. Aslında çok az değil. Bundan sonra bir 50 dakika daha gelecek. O da olay yerine gitmeyeceğiz. Suçlu yok. Şuradan döneceğiz. Saniye sayıyor, saniye sayıyor. Arkadaşlar yetişiriz gibi görünüyor. Arkadaşlar ama çok para veriyor be. Arkadaşlar bu göreve parası az olanlar için öneririm. Şöyle yardır yardıra gidelim. Arkadaşlar ikinci saniyemiz başladı. Ay ay ay. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Şuradakini götürelim. Bu neymiş? Bunda daha çok para veriyorlar. Mafyaya mı götürüyoruz? Arabayı. Ha, mafyaya götürüyoruz. Mafyada daha çok para veriyormuş. Arkadaşlar araba yığı teslim ettik mi? Ulan daha fazla para verdi bize. Arkadaşlar çıldıracağım. Çıldıracağım. Arkadaşlar o para neydi? Arkadaşlar bu nasıl bir görev? Arkadaşlar ama zor bir görev de değildi aslında. Şey görevi tarzı. Kaçış hani yakalıyoruz ya millet falan. Onun gibiydi arkadaşlar. Ben geri bir bakacağım havaalanına gidip. Havaalanına mı gidiyoruz lan biz? Ha, şuradan döneceğiz. Arkadaşlar ama o terk edilmiş arabanın arkadaşlar bak. 40 binde oha derken 50 bine yok canım derken 6 bine inanmam derken bu ne? Bu nasıl bir şey ya? Ben bir tane daha oynayacağım arkadaşlar ya. Bir tane daha, bir tane daha. Arkadaşlar ama öyle göstermiyor bak, gizli görev. Bakın haritada göstermiyor. Bak şuralarda, dur şöyle göstereyim. Şuralarda falan yani. Elimle gösteriyorum ben sanki siz görüyorsunuz ya. Şey nerede? Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyun da bir yani ben araştırdım Google'dan, yani Google'da bu yazar mı da yazar ya işte bulduk. Bir 20 tane gizem varmış arkadaşlar. Ama arkadaşlar çok güzel bir yani, çok değişik. Akşam da harcayacağım ya, ne yapayım. Ya neyi polis arabası gitti? Arkadaşlar artık yerini öğrendik. Arkadaşlar sıfırlıyoruz. O çıkmazsa arkadaşlar sonra sıfırlıyorsunuz oyunu. Hatta biz her şeyi sıfırlayalım ya. Arkadaşlar yine yapacağım o görevi. Arkadaşlarım ne paralar ne paralar. Çok güzel para kazandık. Arkadaşlar. O ne yartmış lan? Abi o birine yartmamış lan. Neyse hadi o kadar para kazanmadık. Bir tane daha keselim de ikiye artsın o en sondaki para arkadaşlar bak. O paralar arkadaşlar çok önemli. O para arttıktan sonra arkadaşlar biz zengin oluyoruz bak. Bak şu en sonda bir tane bir var ya bak. Bak şu kapattım bir. Hemen altının yanında. İşte o biri arkadaşlar. O bir arkadaşlar. İkiye arttırabiliriz. Arkadaşlar şu an nerede 1000 trilyon var mı? Yok, 1000 trilyon abartmayalım. 50 trilyon var mıdır parada? Siz yazın arkadaşlar. Vardır herhalde. Ulan çekil lan. Arkadaşlar ama böyle bir şey görmedim hayatım. Şuradaydı. Arkadaşlar yaptığımız için yok. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hadi bay bay. Ama arkadaşlar parayı bayağı kastık.